Köprüsü'nü yaptınız. 16.4 milyon araç geçiş garantisi veriyorsunuz müteahhit firmaya. O boğazdan bir senede en fazla geçen araç sayısı 4 milyon.
Evet.
Şimdi kalan 12.4 milyonu millet müteahhide ödeyecek, holdingi zengin edecek. Efendim Ankara'da yüksek hızlı tren garı yapıyorsunuz. 5 milyon yolcu garantisi veriyorsunuz Ankara'nın nüfusu kadar. Geçen yolcu sayısı 740 bin, geçmeyen 4 milyon 260 bin yolcunun parasını millet. Bu ne demek? Bir hızlı tren garını 7 tane gar parasına yaptırmak demek.
Evet.
Hesap çok açık, ayrıntısına girmek istemiyorum. 13 şehir hastanesi, 57 şehir hastanesi parasına yaptırılıyor. <laughs> 12,5 milyar liraya mal olacak 13 tane şehir hastanesi 54,5 milyar liraya yaptırılıyor. Şimdi Erbakan Hoca bunları hedefledi ama bu şekilde müteahhitleri zengin edin, bu holdinglere milletin, dulun, yetimin hakkını milyarlarca doları bunlara aktarın demedi bir. İkincisi tabii diğer taraftan bu borç ve faiz ekonomisi. İşte biraz önce söyledim. 3 tane gelirleri var. Yeniden borç almak. İkincisi milletin, devletin malını satmak, yok etmek. Üçüncüsü zamla, vergiyle millete yük yüklemek. Gider kalemleri de 3 tane. Bir tanesi faiz ödemeleri. Bu sene 240 milyar, seneye 292 milyar, 2024'te 320 milyar.
Evet.
3 senede 852 milyar lira daha faiz ödeyeceğim diyor kendi ekonomi programında. Diğer gider kalemi biraz önce söylediğim projelerle holdinglere para aktarmak. Üçüncüsü de israf, itibardan tasarruf olmaz diye. Şimdi böyle bir yapının milli görüşle özdeşleşmesi, milli görüşü temsil ediyorum demesi mümkün değil. Diğer taraftan Irak operasyonuna destek olunması, Büyük Orta Doğu Projesi'ne destek olunması, efendim Kıbrıs'ta 15 sene boyunca Annan planına destek olunması, İsrail'i İran füzelerine karşı koruyalım diye Malatya Kürecik'e füze kalkanı sistemi kurulması gibi örnekleri arttırmak mümkün.
Evet.
İsrail'in OECD üyeliği, İsrail'in NATO'da ofis açması, İsrail'le ticaretin 4 misline çıkıp D8 ülkeleriyle 33 milyar dolardan 14 milyar dolara düşürülmesi.
Ama çok önemli bir hareket yapmıştı Sayın Cumhurbaşkanı. Davos'ta One Minute açıklamasını yapmıştı ve
One minute dedikten sonra Malatya'da Kürecik üssü nereden çıkıyor? Efendim İsrail'le ticaret 4 misline niye çıkıyor? D8'le niye yarının altına düşüyor?
Büyükelçiyi de geri çektik.
Dolayısıyla tabii işte biraz önce söylediğim algı çok önemli. Yani şimdi algıyı yönettiğiniz zaman algı gerçeğin yerine geçiyor maalesef. Hatta rahmetli Erbakan Hoca'nın güzel bir sözü var. Diyorlar ki hocam işte siz başbakanlıkta yaptığınız kaç senedir siyasettesiniz. Bir tane gecekondu sofrasında fakir fukarayla yemek yerken fotoğrafınız yok, görüntünüz yok. Erbakan Hoca da diyor ki ya sen diyor devlet adamı olarak, başbakan olarak o fakir fukaranın sofrasına bir kap fazla koyabiliyorsan o zaman her akşam hepsiyle aynı sofradasın sayılır. Çok güzel bir cevap. Ama diğer taraftan da %125 enflasyon, açlık sınırının altında asgari ücret, 10 milyon işsiz, çiftçi, esnaf, memur, işçi perişan, fakirleştirmişsiniz. Her akşam fakir fukarayla poz verin, gecekonduda yemek yiyin, ne fayda? Ama algı maalesef gerçeğin önüne geçiyor. Burada da aynı şekilde. One minute dediniz ama bunun gereğini yerine koydunuz mu? İşte ben gerçek olaylarla ve rakamlarla konuşuyorum.